Her yeri deniz olan bir şehirde bu kadar denizsiz yaşamak, hatta denizi umursamadan yaşamak ne tuhaf.
Onun babası senin düşmanınmış. Bu nasıl bir hikaye ya?
Hadi toparlan git. Bir daha da buraya gelmiyorsun.
Ben şu an bu ilişkinin bedelini ödüyorum. Ve merak etme, sen de ödeyeceksin aşkım.
Azem, Ferda'ya ulaşmaya çalışırken beklenmedik bir engelle karşılaşır. Mürsel'in yaptığı plan, Ferda'yı koruma amacı taşısa da, Azem için işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Azem'in Ferda'ya gerçekten yardım edebilmesi için sadece dışındaki değil, içindeki engelleri de aşması gerekecektir.
Kendisine şey yapmıyor, herkes başkasına şey yapıyor yani. He, siz şahanesiniz, bir biz şeyiz yani.
Kapının güvenliğini sana vermeye karar verdim. Ama zahir problemi halledersen.
Bu kardeş kavgası yalnız.
Kavgaysa kavga. Kardeşliğimiz bitti artık.
Hastamız hastalığını kabullenmiyor. Hastalığını kimse bilsin istemiyor. Ve biz hiçbir şekilde kendisini ikna edemiyoruz. Birinin Ferda'yı ikna etmesi gerekiyor. Çok geç olmadı.
Cihan ve Nehir, Ferda'yla buluşmaya çok yaklaşmışken, beklenmedik bir gelişme işleri çıkmaza sokar. Azem, baba olarak Nehir'i korumak zorundadır, ancak bu kez kızı için vereceği kararların ağırlığı, onu bambaşka bir yola sürükleyebilir. Cihan'ın Semi'den kurtulma planı başarısızlıkla sonuçlanabilir. Semi, Cihan'a olan saplantısını giderek büyütürken, bu takıntı çok daha büyük bir tehdide dönüşebilir. Cihan'ın hayatı, hiç beklenmedik bir şekilde değişebilir. Dilber, en mutlu gününe hazırlanırken, hayatındaki büyük sürprizle sarsılır. Azem'in ağır sınavı, sadece onu değil, Dilber'i de yakından ilgilendiren bir meseleye dönüşecektir.